Zıp zıp tavşan uyanmış, gözlerini ovuşturmuş. Bir bardak su içmiş, kahvaltıya koşmuş. Zıp zıp zıp, hop hop hop, tavşancık zıplar çok. Zıp zıp zıp, hop hop hop, karnı açmış çok çok çok. Sütünü içmiş, peynir yemiş, güneş gülmüş pencereden. Afiyet olsun minik dostum demiş kuşlar gökyüzünden. Zıp zıp zıp, hop hop hop, tavşancık zıplar çok. Zıp zıp zıp, hop hop hop, karnı açmış çok çok çok. Zıp zıp zıp, hop hop hop, tavşancık zıplar çok. Zıp zıp zıp, hop hop hop, karnı açmış çok çok çok. Yemeğini yemiş artık tok. Zıp zıp tavşan mutlu çok. Şimdi oyun zamanı, ormana koşmuş hop hop hop. Şimdi oyun zamanı, ormana koşmuş hop hop hop.